Hepinize iyi bir hafta diliyorum öncelikle. Meclis gündemiyle başlamak isterim tabii. Deprem dönemindeyiz. Aynı zamanda seçim tarihi netleşti. Fakat iktidar ve ortağı, küçük ortağı gider ayak meclis gündemini tıka basa doldurmaya devam ediyorlar. Yeni düzenlemeler getiriyorlar açıkçası ve bu düzenlemeler şu andaki ihtiyaçlara çare mi, devamı, bunu tartışmak gerekiyor. Bir çevre düzenlemeleri var önümüzde. Bununla yeni rant alanları açıyorlar. E, Oysa ki şu anda Türkiye'nin hepimizin tartışması gereken temel mesele böyle bir afet sonrası felakete dönüştüren bu afeti iktidarın yapı denetimiyle ilgili yeni düzenlemeler yapması gerektiğiydi. Depreme karşı önlemleri e, nasıl alabiliriz? Hangi yöntemlerle bunu, bu denetimi yoğunlaştırabiliriz? Teklifi gelmesi gerekiyordu ve biz şuradan ilk elden ilk yapılması gerekenin e, kurumlara, özellikle Türkiye Mimarlar ve Mühendisler Odası'na e, geri aldıkları yetkilerin iade edilmesi gerektiğini ilk elden ifade etmek istiyorum. Yine yoğun bir haftadayız. Kıyıda otopark ihtiyacının karşılanması için e, ve yeraltı otoparkların yapılabilmesi için bir düzenleme var. Yine ileri teknoloji sera işletmelerinin yer alacağı Adana Karataş Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi kuruluyor. Ee, yani sonsuz bir sömürü ve talan alanı olarak görülüyor doğa. Biz bununla mücadele etmeye her zaman e, devam ettik. Bundan sonra da devam edeceğiz. E, yaptırımların caydırıcı olması, e, ilgili firmanın tüm faaliyetlerinin yasaklanmasına kadar varması gerekiyor. Ama tabii ki A K P çevre sorununa rant gözlüğüyle e, bakıyor. Bu nedenle kirleten ödesin, bedelini ödesin ama bunu abartmayalım mantığıyla yaklaştığını her teklifte, her olayda tekrar görüyoruz. Tabii bu düzenleme aynı zamanda ekolojik yıkılıma da büyük bir davetiye çıkarıyor. Deprem şu anda gittiğimiz illerde de, deprem bölgelerinde de bir gözlemimi paylaşmak isterim. En çok nereyi vurdu? Kıyıları, dolgu olarak yapılan alanlarda binaların, inşa edilen binaların yıkıldığını ve büyük enkazlara dönüştürüldüğünü gördük. Ve şimdi yine kıyılar dolduruluyor ve yeni deprem alanları yaratılıyor. Aslında yıkılacak yeni yerler yapılıyor. Bu da e, Ne kadar bu depremden ders alındığını ortaya koyuyor. Ve tabii ki bunu da söyleyeyim, üç ay sonra iptal, iptal edilecek, yürürlükten kaldırılacak yasaları yapıyorlar. on dört Mayıs'tan sonra bunların hiçbiri e, kalmayacak, kökten e, bir değişiklik olacak. Burada kıyıları değil, cepleri doldurmaya devam ediyorlar ve dediğim gibi yıkılacak yeni yerler yapıyorlar. Vatandaş da bütün bunları görüyor tabii ki. E, tarımın geldiği aşamayı hepimiz biliyoruz. Tarım E, faaliyetlerinin iktidarın politikaları sebebiyle maalesef Türkiye'nin artık tarımda, tarım ürünlerinde ithalata mecbur kaldığını da zaten yaşıyoruz. Ama şu anda e, elimizde kalan tarım alanları da maalesef e, tüketilme politikasıyla karşı karşıyadır ve tarım üreticilerinin üretemez duruma getirilmesi e, söz konusu bununla. E, gider ayak bu iktidar ve ortağı tarımı da bitirmeyi hedefliyor. Benden sonrası tufan diyor aslında. Ben yapabileceğim her şeyi yapayım. Benden sonra iktidara gelecek partiler ve yönetim e, başa çıkar diyor. E, ve şunu da tabii ki söylemek isterim. Afet yeniden imar fonlarıyla çözebileceğimiz hiçbir problem yoktur. Burada Türkiye'de şu anda en öncelikli ihtiyaç tabii ki güçlü ve uzmanlaşmış bir siyasal irade olması gerekiyor. Siyasal irade bu konuda öngörüsüyle, tercihleriyle ve geleceğe dair tahayyülleriyle net bir tutum alırsa, yürütme düzeyinde bunu oluşturursa, uzlaşmış, uzlaşmış, uzmanlaşmış kadroları ihdas ederse bu sorunları düşünmeyeceğiz. Bir de biz Halkların Demokratik Partisi olarak depremden hemen sonra Afet ve Acil Durumlara Müdahale Bakanlığı kurulması gerektiği yönünde bir kanun teklifi sunmuştuk. Bununla birlikte Afet ve Acil Müdahale İhtisas Komisyonu kurulması için verdik. Tabii ki bu iktidar döneminde bunlar olmayacak ama bizim meseleye yaklaşımımızı göstermesi açısından da bunu paylaşmayı e, gerekli gördüğümü ifade etmek istiyorum. Diğer bir mesele, raporlar, uluslararası raporlar peş peşe yayınlanıyor. Freedom House'un demokrasi raporu yayınlandı ve e, bu raporda ne yer alıyor? E, iki bin yirmi üç raporunda yüz doksan beş ülke ve on beş bölgedeki özgürlükleri değerlendiriyor Freedom House. Başta Türkiye olmak üzere birçok ülke hakkında önemli veriler ve tespitler barındırıyor bu e, rapor. Kısmen özgür, özgür ülkeler ve özgür olmayan ülkeler kategorileri var. E, Buna göre, bu rapora göre elli dört ülke kısmen özgür, elli yedi ülke özgür olmayan ülkeler kategorisinde. Bu özgürlükler politik özgürlükler ve vatandaşların özgürlükleri üzerinden değerlendiriliyor. Peki Türkiye'nin durumu ne? Aslında e, şu an durum neyse aynen rapora yansımış diyebiliriz. E, mevcut iktidarın inkar ettiği, yalanladığı her şey tüm açıklığıyla ve çıplaklığıyla raporda yer alıyor. Türkiye geçmiş yıllarda olduğu gibi maalesef yine ve yeniden özgür olmayan ülkeler kategorisinde yer alıyor. Bütün dünya bunu görüyor. Bizim söylememize gerek yok. Biliyor ve söylüyor. Erdoğan'ın buna ilişkin değerlendirme de çok dikkat çekici, özellikle paylaşmak istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan ve A K P olayı kilit demokratik kontrol ve dengelerin kaldırılmasını ve siyasi rakiplerin tasfiye edilmesini haklı çıkarmak için kullandı gibi ifadeler var. Bunlar size tanıdık geldi mi bilmiyorum. Biz bunu iki bin on beşten bu yana sayısız defa ifade ettik. Şunu söyledik: denge ve denetleme mekanizmaları kaldırıldı. Siyasi rakipler yargı eliyle, kurumlar eliyle tasfiye ediliyor ve bunun en somut örneği de tabii ki partimiz Halkların Demokratik Partisi. Bunu Freedom House'da çok net bir şekilde tespit etmiş. Daha da ötesi var tabii. Türkiye en çok gerileyen ülkeler listesinde olan Libya, Nikaragua, Güney Sudan, Tanzanya gibi ülkelerden hemen sonra geliyor ve onlarla yarışıyor. Evet, Türkiye Özgürlük Endeksinde kiminle yarışıyor? Tanzanya ile yarışıyor. Tüm bu gelişmeler iki bin on altı yılından sonra oldu. Bizim de hep söylediğimiz gibi iki bin on altı dört Kasım'ı ve öncesinde yaşananlar, ilan edilen O hal, vekillerin, eş genel başkanlarımızın rehin alınması ve kesintisiz bir siyasi darbe sürecinin aynı zamanda başlangıcını e, oluşturuyor. Ve Türkiye bu hale niye getirildi? E, politik, hem politik hem vatandaşlık haklarının hiçbirinin olmadığı, tüm bunların düşmanlaştırılarak bir avuç insanın çıkarına peşkeş çekildiği bir noktadayız. Başka bir raporda var elimde. Bunu da kıyaslamanızı isterim tabii ki. İsveç merkezli Stockholm Uluslararası e, Batı Baro Araştırmaları Enstitüsü'nün iki bin yirmi iki yılı raporu var. C P R'ın e, küresel silah ihracatı raporu yayınlandı. Silah ticaretine dair durumu gözler önüne seren bir rapor var. Türkiye'nin küresel silah ihracatındaki payı son dört yıllık dönemde yüzde sıfır nokta beş artmış. Evet, silah ticareti artıyor, özgürlüklerde en diplerdeyiz ve Tanzanya ile Türkiye yarışıyor. Sanırım Bu tablo yeterince bir fikir veriyor ve özellikle deprem döneminde olduğumuz için denge denetlemenin olmadığı, kurumların içinin boşaltıldığı, rant amaçlı bir siyasetin yürütülmesi sebebiyle işte afetlerin felaketlere dönüştüğünü maalesef acı bir şekilde e, deneyimliyoruz. Bu raporlar yakın zamanda değişecek tabii ki, değiştireceğiz. Hep birlikte değiştireceğiz ve Türkiye'nin özgürlükler ülkesi olmasını on dört Mayıs sonrasında başaracağız. Sendikal alandan düşünce ifade özgürlüğüne, kadın haklarına ve bütün hak öznelerine dair bu konudaki değişikliği hep birlikte yapacağız.